Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün el açması lezzetinde hazır yufkayla kolaylıkla da hazırlayabileceğiniz ıspanaklı gül böreği tarifi hazırladım. Tarifimin yapımına öncelikle yufkalarımı kesip hazırlamakla başlayacağım. Önce bir yufkamı masama seriyorum. Tarifim için 5 adet günlük taze yufka kullandım. Sizlerin de bu börekte özellikle taze yufka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yufkamı önce ikiye katlıyorum. Sonra diğer ucundan tekrar katlayıp büyük bir üçgen elde ediyorum. Ardından üçgenin tam ortasından kesiyorum. Bu şekilde 4 eşit üçgenler elde edeceğiz. Bu yöntemle yufkaları kesip hazırlamak gerçekten çok pratik oluyor. Tek bir hamlede eşit üçgenler elde edeceğiz böreklerimiz için. Bakın bu şekilde tek bir hareketle bir yufkamı 4 eşit üçgenler şeklinde kesip hazırladım. Tüm yufkalarımı aynı şekilde hazırlayacağım. Dilerseniz tüm yufkalarınızı da yine aynı şekilde üst üste yerleştirerek kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben kalan 3 yufkamı da üst üste yerleştiriyorum. Börekleriniz için kaç tane yufka kullanacaksanız yine aynı yöntemle aynı şekilde tek bir hamlede kesip tüm yufkalarınızı hazırlayabilirsiniz. Yine 3 yufkamı üst üste yerleştirdikten sonra bir ucundan tutup ikiye katlıyorum. Ardından diğer ucundan tekrar katlayıp büyük bir üçgen elde ediyorum. Yine tam ortasından olacak şekilde kesiyorum. 3 yufkamdan tek bir hareketle 12 eşit üçgenler elde etmiş oldum. Tüm yufkalarımı bu şekilde hazırladıktan sonra böreğim için kullanacağım sosumu da hazırlayacağım. Bakın böyle her biri tek kullanımlık olacak şekilde hazır yufkalarımız. Tüm yufkalarımı kesip hazırladıktan sonra böreğim için sosumu da hazırlıyorum. Sosum için karıştırma kabıma bir su bardağı yoğurdumu alıyorum. Yoğurdumu ekledikten sonra böreklerim için bir tane yumurta kullandım. Beyazını sosumun içine, sarısını böreklerin üzerine sürmek için kullanacağım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı da ekliyorum. Ardından bir şişede sade maden suyu kullanıyorum. Maden suyumu da ekliyorum. Maden suyu böreklerinizin dışının çıtır çıtır, içinde yumuşacık olmasını sağlayacak arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığını da çok doldurmadan tuzumu ekledikten sonra tüm sosumu karıştırıyorum. Maden suyu sayesinde böreklerimiz mayalanmışçasına çok güzel bir şekilde kabarıyor. İçi yumuşacık, dışı da çıtır çıtır harika börekler oluyor. Böreğimin yapımına geçiyorum. Yufkamı aldım. İçine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sosumdan ekliyorum. Sosumu eklemeden önce şöyle biraz karıştırıyorum.
Fırça yardımıyla da sosumu yufkanın her yerine gelecek şekilde, hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde sürüyorum. Böreklerimi ben ıspanakla hazırladım. Bir gün önceden ıspanaklarımı kavurup hazırladım. Sizler de iç harcı olarak dilediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle kavurduğum ıspanağımdan yufkamın geniş kısmına ince bir şerit olacak şekilde yayıyorum. Tarifimin de detaylarını kaçırmamak adına videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Ardından rulo şeklinde sarıyorum. Sardıktan sonra da yine kendi etrafında sararak gül şeklini veriyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Tüm böreklerimi aynı şekilde hazırlayacağım. Yine yufkamın içine şöyle 2 yemek kaşığı kadar sosumdan alıyorum. Fırça yardımıyla kuru kalmayacak şekilde yayıyorum. Bu sos miktarı 5 yufkaya tam yetiyor arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Yine iç harcımdan geniş kısmına ince bir şerit şeklinde yaydıktan sonra rulo yapıyorum. Yine etrafında dolayıp gül şeklini veriyorum. Eğer günlük taze yufka kullanmazsak, vakumlu yufkalardan kullanırsak bu sarma işlemi çok zor oluyor arkadaşlar. Hem zor oluyor hem de sarma işlemini gerçekleştirirken mutlaka kırılmalar oluyor. Bundan dolayı mutlaka günlük taze yufka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yine iç harcımı yerleştirip sarıyorum. Gül şeklini veriyorum. Böreklerimi ben ıspanaklı hazırladım. Dilerseniz peynirli, patatesli ya da kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Hepsi de çok güzel olacaktır. Özellikle bu sosu da böreklerinizin içi için kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sos sayesinde harika börekler oluyor. Yine yufkamın içine sosumdan yeteri kadar fırça yardımıyla sürdükten sonra iç harcımı geniş kısmına yerleştiriyorum. Rulo yapıp sarıyorum. Tüm yufkalarımı aynı şekilde sarıp gül şeklini verip hazırlıyorum. Tüm böreklerimi şekillendirme işlemimi tamamladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum böreklerimi. Fırınımı da önceden açtım ısınmakta. Önceden ısıttığım 185 derecelik fırında böreklerimi pişirmeye bırakacağım. Ama bu pişirme süresi, pişirme derecesi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Böreklerinizin her yeri kızarıp kabarıncaya kadar pişirirsiniz. Böreklerimin içine kullandığım artan sosumun içine bir tane de yumurtamın sarısını ayırmıştım. Onu ekliyorum. Yumurtamın sarısını şöyle dağılıncaya kadar güzelce bir çırpıyorum. Tüm sosumu böreklerimin üzerine süreceğim. Sosumuzdan bol bol sürelim arkadaşlar. Bol bol her yerine gelecek şekilde tüm sosumuzu böreklerimizin üzerine sürelim.
Bu arada belirtmek istiyorum. Böreklerimi alt üst fanlı ayarda pişireceğim arkadaşlar. Alt üst fanlı ayarda çok daha güzel kabarıyor böreklerimiz. Tüm sosumu böreklerimin üzerine sürdükten sonra üzerleri için susam kullandım. Sizler de çörek otu, susam, küncü ne varsa elinizde kullanabilirsiniz. Böreklerimi fırına pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim fırından çıktı. Benim fırınımda 20-25 dakika arasında da çok güzel kızardı. Yumuşacık oldular. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Harika börekler. Hala da çok sıcacıklar. Bakın böyle altı da üstü de çok güzel kızardı. Şöyle bir tane de alıp size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık, nefis börekler oluyor. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.